Merhabalar. Barış Yayınları'ndan müthiş bir limit sorusunu bayağı detaylıca inceleyerek çözeceğim. Şimdi soruda yedinci dereceden bir polinom fonksiyon vermiş. Bunun grafiğinin belli bir bölümünü göstermiş. Birkaç bilgi sonucunda da öncüller hakkında kesinlik istiyor. Şimdi direkt ben grafiği ve ilk bilgiyi inceleyerek başlayacağım. İlk bilgiden açık ve net bir şekilde f'in tek bir fonksiyon olduğunu çıkarıyoruz. Yani ben şu grafiği bir tamamlarsam f hem tek hem bir polinom fonksiyon olduğu için, yani aslında sürekli bir fonksiyon olduğu için sıfır noktasında kökü olmak zorunda. Şurayı şöyle işaretleyelim. Şimdi ben f'in yedinci dereceden olduğunu biliyorum. Ve grafikte bana verdiği üzere sağ tarafta üç tane kökünü hali hazırda göstermiş. Bu bir tek fonksiyon olduğu için aynı üç kökün negatifleri de x ekseninin negatif tarafında bulunmak zorunda. Yani toplam elimde altı kök var. Bir tane de sıfır noktasında var. Dolayısıyla yedi kökümü ben zaten tamamlamış oldum. Başka kök hakkım yok. Yani ben şu grafiği tamamlamak istersem şurada mesela f'in bu kıvrım yaptığı yerde şöyle bir üste dönüş yapıp tekrar dönme ihtimali yok. O zaman sağ tarafta dört tane kök olmuş olur ve kök sayısını aşmış olurum. Tek ihtimal alttan gelip direkt sıfır noktasından geçmesi olur orijinden. Ve sonra da işte sağ tarafın simetriği olarak, tersine simetriği olarak şu şekilde devam edecek. Şurada bir kök daha olacak vesaire vesaire. Şimdi ikinci bilgiye gelirsek f'in eksi altıdaki değeriyle eksi dörtteki değerinin çarpımının negatif olduğunu, yani bu değerlerin işaretlerinin zıt olduğunu söylemiş. Bu bir tek fonksiyon olduğu için burada belli ki köklerle işlem yapacağız. Ben direkt bunları pozitif gibi düşüneceğim. Yani altı ile dört arasında gibi düşüneceğim. Hiçbir şey değişmeyecek sonuçta. Bana verdiği bilgiye göre dört ile altı arasında tek sayıda kök olmak zorunda. Çünkü mesela dörtteki değeri negatif olsun, altıdaki değeri pozitif olsun. Tam tersi de olabilir. Hiçbir önemi yok. Bunun olmasının tek ihtimali ya arada bir tane kök olur, ya arada üç tane olur, ya arada beş tane olur vesaire vesaire. Fakat belli ki arada tek sayıda kök olacak. Şimdi ikinci bilgiye gelirsek de ikideki değeriyle dörtteki değerinin çarpımlarının pozitif olduğunu vermiş. Bunu direkt iki ve dört olarak çeviriyorum az önce anlattığım sebepten dolayı. Yani ikideki değeriyle dörtteki değerinin işareti aynı. Pozitif olabilirler, negatif olabilirler, fark etmez. Bunun da olması için gereken şart şu. Ya arada hiç kök olmayacak, ya arada iki tane kök olacak, ya arada dört tane kök olacak. Yani kısaca arada çift sayıda kök olacak. Çift sayıda kök. Şimdi bir de son bilgiye bakalım. bir ile iki arasında, pardon birdeki değeri ile ikideki değerinin çarpımının negatif olduğunu vermiş. Bunu da ilk başta yaptığımız yorumun aynısı olarak burada tek sayıda kök olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi elimizde şu grafiğin sağ tarafı ile ilgili bu pembe ile işaretlediğim kısmın tüm kök bilgileri var. Buna göre elimizdeki üç kökü buraya yerleştirmeye çalışacağız. Şurada tek sayıda kök olduğu için buraya garanti bir tane, en az bir tane kök yerleştirmek zorundayım. Aynı şekilde şuraya da bir ile iki arasına da, yani şöyle çizeyim.
Elimde bir tane kök kaldı yerleştirmediğim. Şimdi o bir tane kökü iki ile dört arasında yerleştiremem. Çünkü orayı çifte tamamlamak için bir tane daha yerleştirmem gerekir. Demek ki iki ile dört arasında hiç kök yokmuş. bir ile iki arasında da yerleştiremem. Çünkü o zaman burayı çift yapmış olurum. Ve tek yapmak için bir tane daha yerleştirmem gerekir. Elimde kök yok. Aynı mantıkla dört ile altı arasında da yerleştiremem. Demek ki benim o üçüncü bilinmeyen köküm ya sıfır ile bir arasında ya da altıdan büyük bir değerde olmak zorunda. Demek ki fonksiyonun bütün bilgilerini neredeyse elde ettim. bir ile iki arasında bir kök var. dört ile altı arasında bir kök var. beşte olmak zorunda değil ama onun üstünü çiziyorum. sıfır ile bir arasında veya altıdan sonra var. Şimdi gelelim öncüllere. Öncüllerde limitli ifadeler var. Bu bir polinom fonksiyon olduğu için bir noktadaki limiti o noktadaki değerine eşit. Dolayısıyla ben limitleri e, çoğunlukla dikkate almayacağım. Direkt o noktadaki değerleri üzerinden yorum yapacağım. Diyor ki f dört ile f üçün çarpımı negatif. Şimdi bakalım. F'in sallıyorum dört noktasındaki değeri pozitif olsun. iki ile dört arasında kök olmadığı için üç ile dört arasında da kök yok. Dolayısıyla aynı şekilde üçteki değeri de pozitif olacak veya negatife negatif olacak. Yani her ihtimalde sonuç olarak üç ile dördün çarpımı pozitif yapacak. Şıkta negatif demiş, o yüzden patladı. İkinci öncül de sıfıra sağdan yaklaşırken fx'in negatif olduğunu, yani mutlak değer sürekli pozitif olacak. Fx negatif olursa bunların bölümü eksi bir yapar. Sıfıra sağdan yaklaşırken fx'in negatif olduğunu söylüyor. Buna şu grafikten bakacağım. İlk başta yaptığımız şöyle bir yorum vardı. Bana burada hali hazırda üç kökü vermiş. Ben buraya bir kök daha ekleyip e, f'i sıfıra sağdan pozitif taraftan yaklaştırırsam dört köküm olmuş olur. Dolayısıyla toplam kök sayım dokuz olur. Yani kök sayısını aşmış olurum. Yani grafik şu şekilde devam etmek zorunda. Buradan da açık ve net bir şekilde görebileceğimiz gibi sıfıra sağdan yaklaşırken f fonksiyonu negatif taraftan yaklaşıyor. Yani negatif değerler alıyor. Dolayısıyla bu öncül doğru oluyor. Son öncülde diyor ki bire sağdan yaklaşırkenki değerle dörde soldan yaklaşırkenki değerin çarpımı negatif. Şimdi buna bakalım. bire sağdan yaklaşırken örnek veriyorum fonksiyonumuz, şu mavileri sileyim. Fonksiyonumuz pozitif olsun. Şu bir ile iki arasında bir, bir tane kök bulunduğu için ikide fonksiyon değeri negatif olacak. iki ile dört arasında kök bulunmadığı için dörtteki değeri de negatif olacak. Dolayısıyla dörde soldan yaklaşırken negatif bir değer elde edeceğiz. bire sağdan yaklaşırken pozitif bir değer elde edeceğiz ve bunların çarpımı negatif bulacağız. Aynı şey birdeki değeri negatif olsaydı da geçerli olacaktı. Negatif olacaktı. Burada pozitife çıkacaktı. Burada sabit kalacaktı. Ee, ve dörtte de pozitif olacaktı. Yani bu öncül de kesinlikle doğru. Ee, bu şekilde çözülüyor soru. iki ve üç yapıyor cevap. Baya güzel kurgulanmış bir soru. Ben beğendim. Hani limitin içine polinom da sıkıştırılmış. Grafik yorumu var, kök yorumu var. Baya güzel bir soru olmuş. İyi çalışmalar.